Bravo! Harikasın İlyas. Ne güzel şarkılar yazıyorsun, yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Aslında son klip şarkımı da söylemek isterdim ama onu artık bir dahaki sefere.
O güzel kalbine, yüreğine sağlık.
Onu daha herhalde biraz daha duyulması lazım biliyorsunuz.
Bekleriz yine. Sahne senin.
Olur tabii, neden olmasın ki? Ben zaten sevgili değerli jüri üyelerini de hepsini de tanıyorum. Çok samimi olduğum güzel insanlar.
Sen bizdensin zaten,
Aa, çok
Biz samimi
ekiptensin.
teşekkür ederim.
değiliz ama.
Ama nasıl?
Gelsene şuraya ne olur.
<laughs> Tamam tabii.
<laughs> Ya hayır, buraya gel. Ya da buraya gel.
Şuraya, evet.
Gel buraya.
Nasılsın? Ben şu elini bir öpeyim mi senin? Ne yapıyorsun?
Ay sen ne yakışıklısın be.
Çok iyisin. Aa, teşekkür ederim.
Çok.
Teşekkür ederim.
Ay sana alıcı gözüyle baktım bugün.
Öyle mi?
Ben meğersem bakmamışım buna hiç.
Hiç bakmamış mısın?
Aa.
Aa, maşallahı var.
Aa, Allah seni nazardan saklasın canım.
Teşekkür ederim. Amin. Amin.
Allah gönlüne göre versin
Teşekkür ederim.
Amin.
bir sevgili.
Çok sağ olun.
Mesela ben çok küçük olsaydım, mesela ne besteler yapardı benim için.
Değil mi?
Ya yapardım da şimdi tabii o değerde bir kız arkadaşım yok şu an hayatımda yani.
Ben olsaydım olurdu ama.
Gençlik fotoğrafınızı görmek isterdim açıkçası.
Ay yazıklar olsun.
<laughs> Şimdi de olur demedi bak.
Demedi.
<laughs>
Yazıklar olsun.
<laughs> Ama sen zaten dedin ya.
Bunu senden duyacak mıydım ben? Hayal et beni, 20 yaşındayım.
Aa.
Geç böyle.
Geç resme bakalım.
Resim bu diyelim.
Resme bakalım, evet.
Deneyelim mi yani?
Mesela.
Narin.
Gel bak canım. Bak böyle.
Aa. Pes diye.
İspanyolca.
Tabii.
Ya yavrum ya. Ne olacak bu durumlar?
İspanyollarca.
Miami yanıyor, haberin yok.
<laughs>
Ne olmuş?
Montenegro.
Miami'de ne olmuş ki?
Yangın var,
Aa.
Öyle yangın
yangın.
Yangın var.
var.
<laughs>
Montenegro da yanıyormuş.
Yeni çıktı.
Yangın mı?
Serbia sönmedi.
Bende her saniye yangın var.
Yok.
Yangın yeri.
Öyle mi?
Sırbiya iyi.
Güzel yangınlar ama.
Güzel bak. O da bana şimdi alıcı gözünle bakıyor.
Tabii tabii.
Alırmış.
Ve baya bakıyor yani. Ve baya baya devam ediyor yani.
<laughs>
Dokundu mu? Sarf ettim o sözler. Çökerken sahile gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar eser. Olacak şey değil şimdi senin yaptığın, onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan.
Aa.
İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir
Gel. Allah!
Allah!
Şimdi İspanyollar da yapalım.
Haydi.
Kalsaydım bari.
Kalsaydım bari. İncirler olana kadar kalsaydım.
Kalsaydım.
En azından, en azından.
En azından, en azından kalsaydım canım benim.
En azından ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar. Beni böyle habersizce alıp giderken
Bavuluna
kalbimi de
atsaydın bari. Ay ellerimi seviyor.
Aa.
Bak küçük ellerim.
Küçük eller, pamuk eller.
Ha. Aa. Aa, ellerimi seviyor. Ellerimi seviyor.
Ama ne kötü bir şey mi? Ne güzel işte.
Değil mi?
Beni böyle habersizce alıp giderken
Valizini.
Valizini.
<laughs>
Valiz hiç olmaz ama.
Ay ne güzel şarkı.
Ya.
Ay ellerimi
Ama ne güzel şarkı.
Gerçekten ya.
sevdi.
Bunu direkt sen mi yazdın?
Yok, bu benim arkadaşlarımın ama içimdeki duman benim şarkım.
Baş başa çok romantik vakit geçirdiniz.
Ellerimi sevdi.
Fark ettik.
Dedi ki ellerinde estetik mi var dedi.
Aa, aşk olsun, öyle bir şey çıktı mı ağzımdan benim?
Ama herkesin gözü ellerinde Nurella. Hep söylerler.
Ama öyle bir el yok ki yani.
Çok güzel elleri.
Ah, genç kızken güzeldi de şimdi.
E siz hala gençsiniz yani.
Ay yavrum.
Ya.
Ay yavrum.
<laughs>
Ay yavrum ya.
Bayam yanıyor can.
Ne kadar yer yandı bir bilsen.
Yanmaz mı?
Ellerimi tuttu yani. Ellerimi sevdi. Ama ben seviyorum gerçekten bak.
Ya.
Ben de çok beğenirim, çok başarılı buluyorum.
Canım benim vallahi. O sesi, ben duygulu öyle tınısı olan seslere ölürüm yani.
Çok teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani dokunabilmiş olmak çok mutlu. Sademe de bir dahaki sefere.
Kızlar bir alkış. Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde ikinci haftada galamızda kiminle vedalaşacağız? Eleme potasına hangi üç yarışmacı girecek? Ve zirvede kim yer alacak ve 10.000 liranın sahibi olacak? Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde ikinci haftada galamızda kiminle vedalaşacağız? Eleme potasına hangi üç yarışmacı girecek az sonra ve zirvede kim yer alacak ve 10.000 liranın sahibi olacak? İşte bu soruların cevaplarını bulacağız. Hemen puan tablomuza bakalım.
Ve bu gece verilen puanlar sonucunda zirvede tam puan, bu sezonun ilk tam puanı. Melek Özçağan 50 puan, hemen arkasında Tuğba var 46, Simay 45 puanla ilk üçte yer alıyor. Sona bakarsak Dilara 28, Duygu Çevik 28, Bahar 28 ve Dilara Taşkın 25 puanla en düşük puanı almış. Peki hafta içinde aldıkları tarzlarla topladığımızda bu haftanın son genel tablosunda ne göreceğiz? Zirvede yer alan isim 10.000 liranın sahibi olacak aynı zamanda. Melek ve Tuğba'nın 56 puanla eşitliği söz konusu. Şimdi 10.000 liraya geleceğiz. Bu arada bakalım yine eleme potasında da 4 yarışmacımız var eşitlik sebebiyle. Dilara ve Duygu 34 puan almışlar. Dilara Taşkın 31 puan, Bahar Candan 30 puan. Son 4 yarışmacımızı alacağız ama önce şu 10.000 lirayı bir halledelim efendim. Puanlara bakarsak Melek ve Tuğba jürinin karşısına gelsinler bakalım. 10.000 lira kimin olacak? Jürimiz karar versin. Evet, tam puan almasına rağmen hafta içindeki aldığı tarzlar, tarz başına 2 puandan hesaplarsak topladığımızda puanlarını eşitledi. İşte bu yüzden önemli hafta içinde gösterilen performans.
Aynen öyle.
Tam puanın üstüne artık ne geçebilir galada ona bakarsanız. Ama kararı yine siz vereceksiniz. Tuğba mı alsın, Melek mi?
3, 2, 1.
2, 1.